Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Muhammed'le bugün güzel bir video çekeceğiz. Herkes yorumlara şey yazmış, yeni video yeni video yazmış. Ve biz de düşündük taşındık, bir video çekmeye karar verdik bugün. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlarımızı çok bekletmeden bence. Geçelim mi?
Hı hı.
Nice. <laughs> O zaman geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunun içine ben ne koyduğunu hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar ben bunun içine bir şey koydum ve Muhammed bunu bilmiyor. Dış sesten sürprizler Muhammed'e. O zaman Muhammed
Geçelim.
aç bakalım.
Güzel bir şey.
Önce arkadaşlara göster.
Güzel bir şey. Güzel bir şey.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlara yazın güzel.
Slime.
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 Slime. En iyisi oynayayım arkadaşlar.
İki tane slime koydum arkadaşlar. Ya bir farklılık olsun dedik.
En sevdiğim şey.
Hep ne bileyim oyun videoları çekiyoruz. O yüzden bir kere de böyle bir şey çekelim dedik.
Nerede lan içinde ya? Uy, yapışmış.
<laughs> Şunu kenara çekelim. Çıkart bakalım. Abi bakabilir miyim bir?
Acaba kıvamı nasıl?
Arkadaşlar kıvamı çok güzel. Yani Muhammed için gerçekten çok güzel. Çünkü Muhammed slime'ı ağzına yüzüne her yere bulaştırıyor. Bu da benim olsun pembe.
Zaten senin.
Ben de çıkartayım mı?
Kıyas. Ben kıyaslıyorum.
Tek elle nasıl çıkartacağım ben? Bana yardım et. Çıkarttım.
Benimkine bakalım. Güzel.
Arkadaşlar çok güzel. Ve fosforlu. Bence bu geceleri parlıyor. Sen ne dersin?
Benimkine nasıl be?
Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi bu slime'larla oyun oynayacağız. Böyle. Ay çok güzel.
Çok romantik.
Bakın şimdi. Cuk cuk. <laughs> Asma videosu da çekmiyoruz.
Arkadaşlar bakın tek töz. Tek töz.
O zaman şimdi oynayalım slime'larımızla.
Arkadaşlar birazcık krem koyduk. Sizinkine bakın. Ben karıştırıyorum, tamam.
Arkadaşlar çünkü şey böyle uzamıyor.
Ben şey yapıyorum.
Biz de böyle.
Ben yapıyorum değil mi?
Bakın benimkisi böyle şeye benzedi.
Ya elim kremli kremli olur ne?
Böreklere.
Oha aşağı yaptı. Yemeyecek oldu.
Ve krem çok güzel kokmuyor mu?
Hı.
Ah, yumuşuyor sanki.
Ama benimkini berbat yaptı babat.
Berbet mi?
Ya babat.
O zaman biz bu kremleri yedirelim, sonra yanınıza gelelim.
Ne?
Evet arkadaşlar, kremleri yedirdik böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın uzamıyordu ya.
<laughs> Bakın. Bakın bakın bakın. Yani krem gerçekten yumuşatıyor. Zaten ben birazdan tabletten de araştıracağım arkadaşlar.
Elim
Slime nasıl yumuşar diye.
vıcık vıcık.
Biz Muhammed'le hep böyle slime yapmaya çalışıyoruz ama yani baktık yapamıyoruz. Yani tutkalla yapmaya çalıştık, şampuan falan her şeyi yapmaya çalıştık. Yapamadık, beceremedik. O yüzden biz de hazır slime aldık.
Bir tane vikle istedik.
Bak bak.
Bir tane vikle istedik.
Evet, kandırmaca ya YouTube'daki videolarda. İşte tutkalsız, boraksız falan. Biz tutkal bile koyduk yine de ama yine de olmadı.
3 gün bekleyecekmişiz.
<laughs> Bekledik.
Biz 5 gün, 10 gün falan.
Yani ilk yaptığımızda daha katıydı gerçekten. Onların taktiğini uyguladık. 3 gün bekledik ve daha sıvı oldu. Böyle akışkan bir şey oldu. Aa, bak akıyor. Bak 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 bak.
Benimkine bak, bak bak benimkine bak nasıl akıyor.
Aksana.
Kıvıstı. Aa düşer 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 düşer.
Çok güzel ama arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar nasıl.
Ay, yılan gibi. <laughs> Ay, Muhammed.
Bakın arkadaşlar tutamıyorum kendimi. Bakın arkadaşlar bakın. Al çabuk şunu koy. Allah aç çabuk.
Evet böyle.
This is hapşu.
İğrenç Muhammed, çabuk ellerini yıka, onlar ne? Kandırmacaymış. Slime'mış. Slime'mış.
Aa babama yapabilirim ben bunu.
Şakayı mı? <laughs> Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar bir keresinde dış sesin ayağını aldım şöyle elimi sildim sildim. Hapşu dedim.
Arkadaşlar Muhammed ne yaptı biliyor musunuz? Benim dışarıda bir aloe veram var. Anneannem vermişti bana ve ben onu büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm. Kocaman bir şey oldu. Fışkırdı böyle arkadaşlar. Belki onu da gösteririm bir gün. Hatta şuradaki videomuzda var. Göstermiştim. Muhammed o aloe verayı jelini almış içindekini. Eline böyle sürmüş ve böyle yapış yapış böyle. Sonra hapşurmuş gibi yaptı ve benim üzerime sürdü onu.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın.
Ben Muhammed'i dövecektim.
Gülümsüyor.
<laughs> Güzel bir anımızı anlattım. Muhammed izin veremedi ama. Oradan videosunu izliyor Muhammed.
Elektronik, elektronik, elektronik. Canım çekti.
<laughs>
Arkadaşlar tutun. Bana. Şuraya diyor. Sakızın var mı başka?
<laughs> Kamera arkasından konuşuyoruz biz arkadaşlar.
Ve ben de wow.
Ya.
Hiç olmadı. Uzaylı mı yaptın ya? Ben korkayım. Aa, baloncuk yaptı. Su arkadaşlar bakın.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın su yaptılar. Ha. Bir de ben yapayım mı dış ses?
<gasps> Çok güzel uzuyor.
Dış ses ben de yapayım mı? Benimki de güzelleşsin.
Bakın şimdi. Çok güzel ses çıkmıyor mu?
Dış ses yapma da benim de yapayım onu. Çek onu. Çek onu.
Dur şuraya sabitleyeyim kameramızı. Heh, tamam.
Oha abla seninki çok güzel. Çok güzel.
Değil mi?
Hı hı. Çekilir misin?
Arkadaşlar bu arada sizden gizlimiz saklımız yok. Ben Muhammed'in ablasıyım. Ama videolarda görünmek istemiyorum. Muhammed arada bir dış seslerine bana abla diyor. <laughs>
Ne yani kafadan takı. Sana 24 ara.
Aslında biz YouTube kanalı açmayacaktık. Muhammed çok heveslendi. Ya lütfen falan dedi.
Abla çekil abla çekil abla. Abla çekil yapma.
Gel bak uzatalım böyle. Tut. Çok güzel.
Abla onu çek çabuk.
Bak şimdi böyle katlayacağız ve sen çıtır çıtır bunu şey yapacaksın.
1, 2, 3 susun. Ah, çok rahatlatıcı.
Yani çok rahatlatıcı. Muhammed bak kamera burada, tamam mı?
Tamam.
Şurada. Sen şu taraftan gösteriyorsun hep.
Şunu tut, şunu tut, şöyle yapak.
Bu taraftan gösteriyorsun.
Onlar da gelsin.
Bu taraftan göstermen gerek.
Abla.
Heh.
Şuradan tut. Ay düştü, düştü.
<laughs> Kamera düşüyor ya. Sabitleyemedim çünkü.
Şuradan tut abla. Abla şuradan tut.
Efendim?
Şöyle biz uzatalım mı? Şöyle. Görsünler. 1, 2, 3.
Görünüyor mu?
Yavaş yavaş. Bir yeşil uzatma. Ağaç ağaç ağaç.
Yeşil uzaylı. Yeşil uzaylı dansı yap.
Abla daha şöyle yapalım.
Ah. Öyle bir dans.
Tamam.
Yap hadi.
1, 2, 3. Bir seninkini yapak bir. Gel. Tut.
Arkadaşlar bunu görebiliyor musunuz? Dur bir dur bir dur bir.
Yattım yattım.
Dur şimdi. Dur. Arkadaşlar şuna bakın, kocaman. Hala uzuyor bakın.
Aa balonum şişti şurada. Dur dur.
Dur ayağa kalkacağım şimdi. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Durun arkadaşlar bakın şimdi.
Ben orayı patlatacağım, ver.
Ya aa.
Şimdi hazır mısınız arkadaşlar?
Şunu tut. Şunu tut.
Sus bir seslere bak.
Çok güzel sesler çıkıyor.
Şunu olsun. Şimdi benimki.
Hadi o zaman sıra seninkinde. Şu kamerayı bir sabitleyeyim.
Ama ben de yapacağım. Sen ta şuraya gideceksin.
Dur bir, dur bir, dur bir. Bırak bir. Şöyle bir şey yapayım. <laughs> Ne oldu? Şöyle şey yapmadan sen hemen uzatıyorsun. Şöyle. Değil mi arkadaşlar? Yani böyle yapmasak olur mu?
Hadi şimdi bana ver, ben şöyle yapacağım.
Hadi. İnşallah kopmaz. Yavaş yavaş şey yap.
Şöyle.
Hadi.
Sen uzatmam duyayım.
<laughs> Arkadaşlar.
Dur, dur, yapma, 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 yapma diyorum.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Yapma, bir yapma, yapma.
Hayır.
Şişmiyor mu?
Buraya bak. Şimdi patlat bir onu.
Tamam, şöyle sayayım da hemen patlatayım.
Patlat kanka ya. Hadi ya.
Şöyle.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ay çok güzel.
Hayır, hayır, şimdi seninki.
Ne bakıyorsun nene? Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun?
Kıskandın mı? Gel sen de onlara.
Gel gel hadi gel.
Gel.
Gel gel hadi gel hadi.
Ama seni çağırmadım ki şunu çağırdım.
<laughs>
<laughs> Gel gel.
Videoda kişiyim mi çağırdın?
He.
Ama onun üzerine slime yapışır. Hayır ya, Ecem bırakır mısın? Bırak onu.
Kanka. Hadi ya, uzatmıyor mu? Gel. Gel.
Şimdi arkadaşlar biz biraz daha oynayalım. Sonra yine görüşürüz.
Bu video da çok güzel oldu bence.
Arkadaşlar geri döndük. Şöyle krem koyduk birazcık.
Arkadaşlar benim krem, ben krem koymadım.
Koymadın mı? Koydun. Ay çok tatlı görünüyor ama arkadaşlarımıza gösterelim onu. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız?
Dur arkadaşlar.
Sanki kaplumbağa böyle veya kurbağa.
Ha bak, ya da pasta böyle. Ya da şey, okul şeyi neydi?
Evet. Neyi?
Arkadaşlar bakın şimdi siz gelene kadar böyle böyle. Aa! Yere bakın, altına bakın arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar siz gelene kadar şöyle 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 şöyle.
Düzleşmiş. Aa, arkadaşlar bakın bakın krem sürdüm ya, ne oldu böyle?
Arkadaşlar siz gelene kadar şöyle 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 geldiniz. Ben de şöyle bir patlatayım dedim hemen geldi.
Ama rengi çok hoşuma gitti ya, fosforlu.
Ben şunu yapayım. Ondan sonra 1, 2, 3.
Çok güzel.
Abi, oradan çıksana bir şöyle yapacağım. Tamam. Benim bu var ya. Arkadaşlar.
Ben böyle çiğ köfte yoğururmuş gibi yoğuruyorum. Hatta hamur çiğ köfte böyle yoğrulur mu ki?
Arkadaşlar ben bunu şimdi şöyle yapacağım. Şurasını ben açayım bir.
<laughs> Karışıyor. Hayır ya, böyle olur mu hiç slime ya? Bakar mısınız?
Oradan çeker misin? Şöyle yapacağım. Ha?
Arkadaşlar video izlerken böyle canımız çok slime ile oynamak istiyor. Yorumlara yazın slime, canı slime oynamak isteyenler falan. Yazsınlar arkadaşlar. Her düşüncenizi yorumlara yazabilirsiniz.
Abla çekil çabuk. <laughs> Dombik patates.
<laughs>
Bizim bir kuzenimiz var. Ata nerede bilmiyorsunuz. Ona biz ne diyoruz abla? 3 yaşında, 18.
Ne diyor? Tombik patates diyoruz.
Çünkü şöyle.
Arkadaşlar o kadar tatlı birisi ki İstanbul'da yaşıyor. Biz Osmaniye'deyiz.
Abla dur yapma.
Evet, o zaman devam edelim. Artık sonlandırsak mı ya videoyu? Yetmez mi bu kadar? Sonra yine çekeriz böyle bir slime videosu.
Ya şu kremi versene.
Neyi?
Kremi.
Bence biraz daha krem koyma.
Niye?
Ne yapayım? Zaten yumuşacık olmuş. Veya koyalım mı?
Hı hı. Dur bir.
Çok az bir şey daha koyalım.
Dur ben tabağımı yapayım.
<laughs>
İlk önce şöyle uzatacağım. Arkadaşlar göreceksiniz nasıl yaptığımı. Öyle daha en tombiş nasıl yaptığımı.
Al şunun içinden.
Şöyle birazcık yeter mi o kadar?
Yeter yeter.
Yeter daha öyle. Şöyle sürdüm.
Ben de o zaman şöyle göstereyim bir.
Şuradan aldım. Şöyle şöyle. Şöyle bekledim. Şöyle şöyle şöyle. Mesela elime geldi arkadaşlar. Sinsi bitmez. Hadi bak şimdi arkadaşlar. Böyle yaptım ya.
Gülücük yapmaya çalışıyorum. Şöyle göz, şöyle.
Bildiğin çok güzel oldu.
O zaman kamerayı sabitleyelim geri yerine.
Arkadaşlar bak şimdi. Daha ben araya puftuk puftuk. Ne yaptım, nasıl yaptım biliyor musun arkadaşlar? Şöyle katladım. Şöyle katladım. Şöyle katladım. Şunu şöyle katladım. Ondan sonra arkadaşlar şunu şöyle katladım. Ondan sonra şu, ay elimin kremi.
<laughs> Muhammed'in o yüz ifadesini çok merak ediyorum.
Şöyle yapalım. Ondan sonra şöyle yapalım. Kat kat oldu 5000. Ondan sonra böyle böyle oynayın. Böyle. Sonra böyle yapın. Ondan sonra böyle yapın. Ondan sonra böyle yapın.
Yaptık. Evet hocam.
Ondan sonra böyle yapın. Ondan sonra bakın.
Ah, şiştik.
Bakın arkadaşlar nasıl oluyor.
Muhammed'in konuşmasından şiştik.
Bakın arkadaşlar. Bak abla.
Yani.
Bak elle bir yumuşacık oluyor. Benim taktiğimi yapıyor.
Ya kamera neden düşüyor?
Arkadaşlar ben böyle sinirlendiğimde böyle yapıyorum. Çok üzüldüğümde böyle yapıyorum.
Senin yüzün görünmüyor kamerayı oraya sabitlediğimizde. <laughs> Muhammed görünüyor sanıyor ama şu an görünüyor. Şimdi yer görünüyor.
Şimdi bunu aldık.
Hayır.
Şimdi bunu aldık. Şaplak da.
Tamam Nusret, tamam.
Şaplak. <laughs> Şaplak. Şimdi bunu da aldık. Şaplak şaplak.
Bir gün de belki oyun hamuruyla çekeriz değil mi?
Evet.
Kameradan bıktım artık.
Arkadaşlar bakın şimdi şöyle.
Aa, evde bir sürü hamur var.
Şaplak şaplak şaplak.
Mor renk, kahverengi, yeşil.
Şaplak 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 şaplak.
Bir sürü hamur var. O da yani
DIŞ SES oradan çekilir misin? Şöyle yapacağım da.
bir saniye. Çok güzel uzuyor arkadaşlar.
Ya, yapma bir. Oradan bir çık bir ya.
Çıktım ya.
Masa senin sanki ya.
Dur ben size istersen böyle çekeyim.
Bak bulaşacak ya. Ay şunu ya. Tombik patatesi ya. Ama sen, neyse sen niye benim şeyimi elliyorsun?
<laughs>
Ha niye elliyorsun yani? Ne dediğin şey? Arkamına bakayım.
Hayır. Ha, ya ne yapıyorsun? Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Sinirlendi. Arkadaşlar şimdi Muhammed'in tipine bakın bakın şimdi. Ya görünmüyor da.
Bu kamerayla var ya çekeceğimiz var.
Gideceğim ya.
Nereye?
Babamın yanına.
<laughs> Babasının yanındaymış.
Top oynayacağım onunla.
Arkadaşlar bu arada Muhammed'e biz her gün top alıyoruz çünkü patlatıyor. Ya en iyisi almaya çalışıyoruz. Kames alıyoruz mesela sert olanından. Muhammed yine de patlatıyor.
Ben patlattım. Kuzenim geldi. Bir kere dedi.
Kim?
Memo.
Mehmet Eren.
Çikolata yiyeceğim. Sakın dinleme sabah. Sabah eli. Şaplakla, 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 şaplakla.
Şuna bakar mısınız güzelliğine?
Aa bakın.
Bak şöyle yap bir.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
O zaman hadi videomuzu sonlandıralım. Görüşürüz arkadaşlar.
En kötü an bu an. Slime'la oynamamak. Bu.
O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Dur dur dur. Ben sesi yapmalıyım. Şöyle. Şöyle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Hadi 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 hadi.
Ve lütfen yorum yazın. Yorum yazınca gerçekten çok eğlenceli oluyor.
Şu.
<laughs> Kameradan bakmaya çalışıyorum. Şurada da Muhammed var yine. Muhammed, Muhammed, Muhammed'in.